Evet Mehmet abimiz, malum Türkiye'miz bir deprem bölgesinde olduğu için bu 10 gün 15 gün evvelki olan depremle alakalı ne düşünüyorsunuz efendim? Ne gibi önlemler alınmalı ve dünya açısından ne gibi yerdeyiz?
Her şeyden önce <clears throat> Türkiye üzerinde oluşan bu deprem bizleri kökten üzmüştür. Orada toprak binaların altında ezilip kalan insanlarımızın acısını içimize hissettiğimizi zaman zaman an ve an sızılar çektiğimizi söylemek istiyorum. Ve bu bugün onlara, bize, yarın bize, daha sonra başka birilerine diye değerlendireceğiz ama deprem aslında bu bir gönül depremidir. Nedir deprem, gönül depremi diye sorarsanız, insanlarımızın yaşantısına göre oluşan bir olay bu. Yani Kur'an'a inanmıyoruz, geleceğimize inanmıyoruz. Herkes bu Kur'an'dan çok rahatsız oluyor, dinden rahatsız oluyor. Geçen bir sözümde Türk olmak yük, millete ağır geliyor, İslam olmak millete yük geliyor. Halbuki İslam ve Türk bir bütün, bizi biz yapan bu unsurlardır. Manevi yapımızdaki olan gevşekliğin karşılığı diyoruz buna ve böyledir de. Çünkü Allah kitabında bunları bize teker teker izah etmiştir. Ve çok muazzam bir uçurumun tepesine kadar tepesindeyiz. Uçurumun tepesindeyiz. Bunları anlatırken de böyle cilalı laf söylemenin bir anlamı yok. Şimdi insanlar dışında, bu manevi yapı dışında, çok da orayı fazla uzatmayalım. Türkiye devletimizin bir suçunu görüyorum burada. Suç şu.
Çay mı getirdin diye.
İngiltere İkinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Boğazı'nı geçebilmek için istihbarat topladı Türkiye'den.
Çay getir.
O zamanki hava tahmin raporlarını gün be gün buradaki ajanlar İngiltere'ye bildirdiler. Şimdi de içimizdeki bir yapı var. Bu yapıda nedir? Fay hatlarımızın detaylarını Amerika'ya bildirir, dünyaya bildirir durumdayız. Bizim sırrımızı Amerika'nın yahut İngiltere'nin bilmesi hoş bir olay değildir. Neden? Onlar bizim bu haritalarımız üzerinde bize oyunlar oynadıklarını son zamanlarda tespit edilmiş, bunu yazarlar da söylüyorlar. Göllük depreminin bir örneği. Tabi bu panik olmasıyla bunu söylemek de hoş bir şey değildir.
Amerikalılar bizi kendi yönetimlerinde idare edebilmek, kendi fikirlerine göre bir yönlendirmek için çareler arıyorlar. Yüzyıl içerisinde büyük şeyler atlattık, sıkıntılar atlattık ve Türkiye'nin 100 yıl geri kalmasının sebebi onların dışarıdan bize yapmış olduğu oyunlar, her 10 yılda bir ihtilaller ve onlara vermiş olduğumuz tavizlerdir. Biz yeni yeni kendimize gelmeye başladık. Bu siyaset anlamda konuşmuyorum. Bir Türk olarak, devlet fertleri olarak bunu biz görüyoruz zaten, çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Gücümüzün farklı olduğunu görüyoruz ve bunu dış güçler bunu kabul etmek istemiyorlar. Dış güçler kabul etmek istemiyorlar. Bizi esaret altına almak için Güneydoğu'dan, Ege bölgesinden, Kuzey'den, Akdeniz'den sıkıştırmak peşinde planlar yapmaktadırlar. Deprem gene oldu, tekrar gene de oldu. Bu yakın saatlerde tekrar bir 5.8'lik depremden bahsediyorlar. Ve bu millet korku içerisindedir. Zaten ağır zamanda insanların bu duyarsızlığının yüzünden Allah bize bazı musibetler verecektir. Bu da nedir? Yer sarsıntıları, depremler, sel felaketleri bizim yapmış olduğumuz icraatımızın, yaşadığımız manevi boşluğun karşılığıdır diyorum. Bütün insanlara Allah'tan ölenlere rahmet diliyorum. Ki yaralılara da Allah'tan sıhhat diliyorum. Umarım ki bu sıkıntıyı devletimiz kısa bir zaman içerisinde ve milletimizin desteğiyle beraber dışarıdan güç yardım almamak kaydıyla bunu diyorum. Çünkü yurt dışına gelen yardımlar bizi sıkıntıya sokmaktadır. Dedikodu yapılmaktadır. Biz o kadar aciz bir devlet değiliz. Gideceğiz, kendimiz mücadele edeceğiz. Maaşımızı vereceğiz. Onlara destek çıkarak oradaki 10 tane ilimizin çok daha sağlıklı bir şekilde yapılmasına hizmet edeceğiz. Onu diliyorum ve saygılar sunuyorum.
Peki.
Teşekkür ederim.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.